Deyip de Muhammed Resulullah demeyenin kelime-i tevhidi, kelime-i tayyibesi geçerli değildir. Neden geçerli değil biliyor musunuz? Bakın adı üstünde kelime-i tevhid. Ortak yok. Allah'ın uluhiyetinde, mabud oluşunda ortaklık yok. Hemen peşinden Risalette, peygamberlikte de ortaklık yok. Tek peygamber var. O da peygamberimizdir. Bunun dışında bugün günümüzde geçerli bir peygamberi kabul etmek, peygamberden bahsetmek İslam'ı bilmemenin efendim neticesidir. İslam'ı bilmemenin neticesidir değerli kardeşlerim. Çünkü La ilahe illallah Muhammed Resulullah nasıl ki Allah'ın yanına yedek bir ilah koyamazsınız, ikinci bir ilaha inanamazsınız, ikinci bir mabudu kabul edemezsiniz, aynen peygamberimizin yanına bir başka peygamberi koyamazsınız. Peygamber olarak kabul edemezsiniz. Ama mevzuda yanlış anlamayın ha. Biz gelmiş geçmiş tüm peygamberlere iman ederiz. Peygamber olarak kabul ederiz. Ama bugün imzası geçiren, imzası geçerli olan, imzası %100 efendim gerekli olan tek şahıs vardır. O da peygamberimizdir. Onun imzasının olmadığı hiçbir efendim uygulama, hiçbir efendim anlaşma geçerli değildir. Bakın Peygamberimiz diyor ki İsa Aleyhisselam dahi gelse onun dahi bana uyma zorunluluğu vardır diyor. Musa kardeşim gelse onun bile bana uyma zorunluluğu vardır diyor. Hatta bazı kaynaklarda İsa Aleyhisselam'ın tekrar yeryüzüne gelmesinin nedeni Peygamberimize ümmet olma şerefini kazanması içindir. Siz İslamiyet'i böyle yüzeysel, dededen babadan öğrendiğiniz şekliyle kabul eden bir takım profesörlerin kalkıp da başkalarına efendim cennete postalamasıyla anlamaya kalkarsanız yanılırsınız. Ayet-i kerimeler açık ve net. Evet, kelime-i tevhid takva kelimesidir. Yani bir insan takva mı yaşayacak? Kelime-i tevhidin ruhuna erecektir. Kelime-i tevhid ihlas kelimesidir. Yani ibadetlerde kişi ihlaslı olacaktır. Tevhid bunu ifade ediyor. Kelime-i tevhid hakka şehadettir. Yani kişinin haktan yana olduğuna şahitlik yapan ilahi bir ölçüdür. Kelime-i tevhid hakka, doğruya, güzele çağrıdır, davettir değerli kardeşlerim. Bir Müslüman eğer uyacaksa bir çağrıya, bir davete, kelime-i tevhide çağrıldığı zaman ona uyması lazım. Bu nedenle İslam'da ezan çok önemlidir.
İslam'da ezan paroladır. İslam'da ezan İslam'ın şiarıdır. İslam'da ezan okunmadığı yerde kitaplarımızda yazar, o ezanı okumayan köyün ahalisine savaş ilan edilir. Dikkat edin. Ezan okunmayan, cemaatta namaz kılmayan o muhitin halkına ne olur? Savaş ilan edilir. Peygamberimiz bir takım müfrezeleri bir takım yerlere gönderdiği zaman söylerdi. Takip edin. Seher vaktinde eğer ezan sesi duyarsanız sakın ha o yere müdahale etmeyin, herhangi kimsenin burnunu kanatmayın diye ikaz ederdi. Ezan adeta bugün bizim için en önemli, Müslümanları birbirine kaynaştıran ve tüm beşeriyeti manevi fazilete çağıran bir çağrıdır. Bu nedenle ne yapıyor Yüce Mevlamız bize? La ilahe illallah sözüyle, eşhedü en la ilahe illallah sözüyle, eşhedü enne Muhammeden Resulullah sözüyle, hayyâle salah hayyâle felah sözüyle devamlı çağrı yaptırıyor. Kurtuluş burada. Evet, bizim inancımız bu. Müslümanın inancı bu. Kabul eden eder, etmeyen etmez. Ben kesin ve net olarak söylüyorum. Kabul etmeyenlere de hiçbir zaman zorlama, baskı yapmak sahip değiliz. Üzülmeyiz de. Çünkü Yüce Mevlamız öyle diyor. Sen kafirlere üzülme diyor. Sen kafirlere üzülme diyor. Onların küfrü seni mahzun etmesin diyor. Ben imanımla sorumluyum. Ben davamla sorumluyum. Ben davam anlatır, gerisini Allah'a havale ederim. Değerli kardeşlerim. Kelime-i tevhid şirkten arındıran ve ondan kurtaran bir kelimedir. En önemli nokta da budur. Kelime-i tevhidi, kelime-i tayyibeyi, hurmaya benzeyen o güzel sözü bir kimse söylediği zaman eğer bilerek söylüyorsa şirkten, şirk hastalığından